Değerli izleyiciler, Türkiye'nin en köklü hastanelerinden olan İstanbul'daki Şişli Hamidiye Etfal Hastanesi'nin organ nakil merkezi beş yıldızlı otel konforunda. Ancak yeterli sayıda bağış olmadığı için hastaneye neredeyse hiç nakil hastası yatışı yok. Aynı anda on nakil yapabilecek merkezde Ocak ayından bugüne sadece on hastaya kadavradan böbrek nakli yapılabildi.
Beyin ölümü gerçekleşen hastamızın ya da kişinin organlarını bağışlamaması nedeniyle birçok hastamız organ nakli için aylarca, yıllarca sırada beklemek.
Beş yıldızlı otel konforunda organ nakil merkezi var ancak donör yok.
Benim beyin ölümüm gerçekleştikten sonra organların bağışlanması lazım ailesi tarafından. Dolayısıyla sadece kişilerin, e, organını bağışlayan kişiler değil, ailelerin de bu konuda bilinçli olmalı.
Türkiye'nin en köklü hastanelerinden İstanbul'daki Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Ocak ayında Seyrantepe'deki yeni yerleşkesine taşındı.
Beş yıldızlı serviste hastalarımızı yatırmaktayız ve en iyi ellerde bunlar tedavi olmakta.
Otelleri aratmayan organ nakil merkezini bünyesinde bulunduran hastanede yeterli sayıda kadavradan bağış olmadığı için neredeyse hiç nakil hastası yatışı olmadı. Ocak ayından bugüne sadece on hastaya kadavradan böbrek nakli yapılabildi.
Biz belki her gün bir tane, haftada belki bir iki tane böbrek transplantasyonu yapacak durumdayız ama yeterli sayıda donör bulamıyoruz.
Son verilere göre Türkiye'de organ nakli bekleyen otuz bine yakın kalp, karaciğer, akciğer, kornea ve böbrek hastası var.
İki kere organ çıktı burada bana ama bir sorunlardan dolayı olmadı. Başka arkadaşlar oldu. Şimdi de diyalizle böyle idare etmeye çalışıyorum kendimi. yedi yıldır bekliyorum. Bağış olmadan diyalizden kurtulma şansım yok.
Yılın ilk dokuz ayında beyin ölümü tespit edilen hasta sayısı bin yüz kırk dokuz iken bunların sadece iki yüz dokuzunun aileleri tarafından organları bağışlandı.